Yemin dizisi 25. bölümde neler olacak? Emir, Reyhan'ın içini döktüğü defterini bulmuş ve tüm gerçekleri öğrenmiştir. Reyhan, Emir'i odasında defterini karıştırırken bulur ve çok tepki gösterir. Bunun doğru olmadığını söyler ve onu azarlar. Emir durumu açıklamaya çalışır ve sadece göz attığını söyler. Reyhan Emir'den defterini almaya çalışsa da Emir buna izin vermez. Sizce Reyhan defterini Emir'den alabilecek mi? Bu sırada Leyla Masal'a gitmek zorunda olduğunu söyler. Masal çok üzülmüştür ve ağlamaya başlar. Leyla'nın kendisini sevmediğini düşünür. Kemal de çok üzgündür. Masal kadar o da Leyla'nın gidecek olmasına üzülür. Cemre, Emir ve Reyhan'ın köyde baş başa olduklarını düşündükçe adeta delirir. Emir'i kazanmak için yaptığı planlar hep boşa gitmiştir. Yine bir plan kuracaktır. Çünkü Cemre'nin pes etmeye hiç niyeti yoktur. Emir, Reyhan'ın Mehmet'e karşı bir şeyler hissettiğini düşünüyordur. Çünkü onunla zorla evlendiğini artık biliyordur. Bu yüzden sinirlidir ve içi içini yer. Reyhan ise Emir'in bu davranışlarına bir anlam veremez. Fakat Mehmet'in karısı Özlem doğum yapmaya başlayınca ve Emir Mehmet'in evli olduğunu öğrenince işler değişir. Emir'in adeta yüzü güler. Artık her şey daha farklı olacaktır. Dizinin tüm bölümlerini izleyedi.com'dan izleyebilirsiniz. Heyecan ve aşk dolu bölümler sizlerle buluşmaya devam edecek.